Selam arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Köln'den selamlar. How? Bakın bakalım. Şimdi buradaki alışveriş merkezine gidiyorum ve oradan size karbonhidratlarda ne tüketebilirsiniz ya da proteinlerden ne tüketebilirsiniz onu size göstereceğim. Evet, burada fındıklardan, fıstıklardan hemen başlayalım. Görüyorsunuz. Gördüğünüz fındık arkadaşlar. Fındığın içinde protein vardır. Gördüğünüz gibi iOS 100 gramda 12 gram. Ama şuna dikkat edin. Bunun yağ oranı çok yüksek. 100 gramda 62 gram var. Tabii ki iyi yağlar, güzel yağlar. Ama aması şu. Siz şimdi diyet yaparsanız, low carb diyet yaparsanız o zaman bu gibi şeyleri tüketebilirsiniz. O zaman zaten yağlarınızı yükselteceksiniz. Ama siz şimdi bulk zamanındaysanız o zaman bunu fazla önermem. Ama yine de içinde protein var. Fındıklardan. Ceviz gibi mesela. Burada içinde hep tamamen karışık var. Buna bakalım. Bunda hatta bakarsanız karışık 16.6 gram protein var. Bunu mesela yanınıza götürüp ceviz, fındık, fıstık her şey içinde var. Cebinize atıp atıp yiyebilirsiniz. Diyette olduğunuz zaman. Ama fazla yemeyin, dediğim gibi. Fazla yerseniz yağları çok bunun. O zaman vücudunuzdaki yağ oranı da çıkar. Sonra başka ne var? Bakalım bir. Şimdi proteini konuşuyoruz. Ondan sonra ikinci videoda karbonhidrat gelecek. Bakalım burada mesela meyveler falan var. Evet. Meyveler zaten mikro besin diğerleri. Evet, buzluklara geldik. <clears throat> Burada ne var? Bakalım bir. <clears throat> Ne var, ne var, ne var? Bunlar hepsi yağlı, yağlı, yağlı. Görüyorsunuz. Burger, burger bunlar için bizim için değil. Salam falan var. Ona dikkat etmek lazım. Bunların içinde Türkiye'de aynı şekilde de var. Ama bakarsak mesela bilmiyorum diğerleri aynı mıdır? Ama yine de bir bakalım.
Evet. Bakarsınız. Bakın. Türkiye'de çoğu yerlerde salam gibi şeyler satıyorlar. Bu da zaten salam gibi. Buna bakarsak bu yalnız içinde proteini 9.7 gram var. Bu şimdi tabii ki ne var bu? Oo, tavuk eti olması lazım. Evet. Tavuk olması lazım. Bunun içinde proteine bakarsak 9.7. 100 gramda. Bundan 200 gram yerseniz mesela kahvaltıya etti 20 gram. Ama yağ oranına bakarsanız arkadaşlar, yağ değerleri 16 gram. 20 gram yeseniz 32 gram çok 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 fazla. Ondan Türkiye'deki salamlarda diğerleri de aşağı yukarı aynı. Ona dikkat etmek lazım. Burada salamı görüyorsunuz. Salam da aynısı. Ama burada çok güzel bir şey görüyorum. Tofu. Tofu çoğu insanlar bilmeyen bir şey. Bunu çoğu vegetaryalar yiyor, veganalar yiyor. Buna bakarsak bunun proteini acayip yüksek. 100 gramda arkadaşlar 18.2 gram. Yani düşünün 200 gram yerseniz aşağı yukarı 40 grama geleceksiniz. Ama burada da yağ oranı, yani yağ değerlerine dikkat edelim. Yani low carb'cılara sesleniyorum. Bunu güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Yani yağ değeri de 200 gramda 20 gram. O okeydir, iyidir yani. Tofu, bio tofu. Böyle şeyler tüketebilirsiniz. Şimdi alışveriş merkezinizde ararsınız. Kesinlikle bir yerde bulacaksınız öyle şeyleri. Ucuzlamış bile. Ama ben diyette olduğum için bunu yemiyorum. Benim diyet planım çok değişik ve çok özel ondan. Evet. Bakın. Bu gibi şeyleri bulursanız. Şimdi tabii ki roast turkey, tavuk göğüsü olması lazım. Buna bakarsak bu çok çok daha iyi. Proteine bakın. Gerçekten fevkalade. 100 gramda 200 gram protein var. Ve yağ değeri de tek 2 gram. Yani 200 gramda 4 gram var. Ve 200 gramda 44 gram protein var. Bu gerçekten çok çok yüksek. Roast turkey, yani tavuk göğsü olması lazım. O gibi şeyler. Bu gibi şeyleri tüketebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi değişik değişik. Bunların hepsi tavuktan, tavuk göğsü gibi şeyler. Bu gibi şeyleri yiyebilirsiniz.
Bu gibi şeylerde <laughs> burada Almanya'da Speck falan deniyor. Türkiye'de de buna sucuk deniyor. <laughs> Ondan bunu size önermem. Sucuğun yağ değerleri çok çok, gerçekten çok çok yüksek. Ondan ona dikkat edin. Sucuğu tek cheat meal olarak yiyebilirsiniz. Mesela pazar günleri ailenizle oturdun mu? Mesela şu sucuklu yumurta falan yerseniz o zaman tamamdır ama her gün sakın yemeyin çünkü çok yüksek. Burada aynı şekilde de var. Görüyorsunuz. Burada etlere geçelim. Et ürünleri zaten bu domuz yemiyoruz. Bu inek olması lazım. Yok, bu da domuz. Rind. Bu Türkçesi herhalde dana. Bunun proteini çok çok yüksek. Hadi bakalım. Bakalım arkasında yazıyor mu diğerleri? Bunun diğerleri yazmıyor ama bunun gerçekten protein değeri çok yüksek. Yani dana, sığır eti ya da inek eti, bunlar güzel etlerdir. Kırmızı etlerden yani. Bunlardan yiyebilirsiniz. Sonra buraya peynir. Peynirlerde yine yağ değerlerine dikkat etmelisiniz. Çünkü peynirlerin yağ değerleri çok yüksektir. Ama diyorum bazı peynirlerin yağ değeri light olduğu için biraz az oluyor. O da özel oluyor. O tabii ki her tarafta yok. Burada bakarsan orada diğerleri yazmıyor. Başka peynirler vardır. Bir bakalım. Bakalım ne varmış. Görüyorsunuz burada ne peynir var. Peynir, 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 peynir. Dediğim gibi peynirleri tüketebilirsiniz ama yağ değerleri az olsun. Siz şimdi mesela gazi peynirden beyaz peyniri yerseniz onun yağ değerleri çok fazla. Yani herhalde %40'dan %50 olması lazım. O da çok çok fazla bizim için. Ondan peynir alırsınız, yağ değerlerine dikkat edin. Onları düşük olsun, o zaman peynir yiyebilirsiniz. Bu gibi şeyleri zaten yemiyoruz. Peki cheese. Bakın bakın ne var burada. Ağzım sulanıyor valla. Ama yemeyeceğiz. Çünkü bir estetik vücuta sahip olmak istiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın burada ne var? Çok süper bir şey bu. Wildlachs, Räucherlachs. Bunlar balık. Değişik değişik balıklar. Lachs'ın şimdi kusura bakmayın, Türkçesini bilmiyorum. <laughs> Ama siz kesin biliyordursunuz. Bakarsak mesela bunun arkasına bakalım.
100 gramda ne kadar vermiş? 20 gram arkadaşlar protein var. 100 gramda. Yağısı da 13 gram. Yani 200 gram yerseniz bundan. Bu gibi şeyleri mesela kahvaltıda yiyebilirsiniz. Biraz pahalı. Biraz tuzlu gelecek. Ama imkanı olan bu gibi şeylere kahvaltıya mesela yiyebilir. Ya da snack olarak yiyebilir. Shrimps mesela. Bunları da biliyorsunuz. Shrimps gibi şeyler. Burada değişik değişik balıklar var. Bu kadar çok şeyler var ki. Gerçekten çok çok Allah bize değişik değişik nimetler vermiş burada. Bakın. Bunlar şimdi fazla yağlı, bunu salatayla falan karıştırıyorlar. Bunu fazla tavsiye etmem. Burada yine peynirler var buzlukta. Bakalım belki güzel bir peynir bulabilirim. Low fat peyniri. Bakalım bulabilecek miyim? Aa, zannedersem burada yok. Yok. O zaman tabii ki devam ediyoruz. En sevdiğim favoriye geliyoruz şimdi. Yumurta. Yumurta, yumurta. En önemli protein ürünlerinden birisi bizim için. Size birkaç kere zaten göstermiştim ve anlatmıştım da. Ben şu an diyetimde protein olarak sabahları 5 tane yumurta yiyorum. Yani 2 tane tamını yiyorum. 3 tanesini ya hatta bir tane tamını yiyorum ve 4 tanesinin sarısını çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi burada da gerçekten arkadaşlar, biliyorum herkesin imkanı yok. Onu da tabii ki anlayabiliyorum. Ama yine de yumurtanın kalitesine bakın. Yani değişik değişik yumurtalar var. Mesela en kalitesiz burada ne kadar? 1,30 euro. Ama gerçekten kaliteleri falan geçersek burada biyo yumurtaları var. Eğer imkanınız falan varsa o zaman kalite yumurtalardan almaya bakın. Sonra burada soya. Bakalım soya.